Selamünaleyküm değerli abonelerim ve yeni gelecek olan arkadaşlar, Ayşegülce Fikirler hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size şöyle bir bakın üst askılı bluz ve şort, kısa şort anlatımı yapacağım ama benim elimde şu anda hani yapmış olduğum, çıkarmış olduğum bir model yok. Sadece size böyle fotoğraf gösteriyorum. Ben şimdi fotoğrafa bakarak sizinle birlikte yapacağım. Eğer yetiştirebilirsem ikisini birlikte bu bölümde yapacağım. Yoksa birini bir bölümde, birini de diğer bölümde yapacağım inşallah. Şimdi hanımlar bakın, bunu ben 37 tane zincir çektim. Bebeğimin ölçtüm. Şöyle göstereyim hanımlar, bakın şu alt kısmını. Bakın şu göğsün alt kısmına ölçtüm, ucu ucuna denk geldi. Şöyle. Yani şu göğsün alt kısmını ölçtüm, ucu ucuna denk geldi. Bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. 38 oldu. Sondan ikinciye batıyorum. 1 2. Bu sırayı komple böyle hiç atlamadan bütün zincirleri çakma sık iğne yaparak devam edeceğim. Bakın tığımın üstüne alıyorum. Zincirime batıp üçünü birlikte çekiyorum. <clears throat> Bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde hanımlar 3 sıra öreceğiz. Şimdi ben bu sıraya gidip geleyim. Devamını da göstereceğim inşallah. Hanımlar sıramı başa çıktım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Aynı şekilde bakın bütün sık iğnelerin tepesine aynı işlemi yapıyorum. Sık iğne değil, çakma sık iğne yapıyorum. Şimdi fark ettiyseniz bu fotoğrafta sık iğne ile yapmış. Normal sık iğne ile yapılmış. Benim ipim gayet ince olduğu için hem de çok daha kısa sürede bitireyim diye böyle çakma sık iğne ile yapıyorum hanımlar. Bu daha kolay, daha az işlem yapmış oluyorsunuz. Onun için yapacak çok işim var. Zamanım çok kısıtlı. Onun için bir an önce çok fazla hani video uzamasın istiyorum. Yapmak, bir tane fazla bir şey yapmak adına böyle çözümler üretiyorum kendimce, daha çabuk yapayım diye. Şimdi hanımlar çok kolay dediğim gibi bakın başa çıkınca devam edeceğim. Sıramı başa çıktım, bir zincir çektim, geri döndüm. Hemen zincirin köküne batıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane yaptım hanımlar. Şimdi ben buranın sayısını bilmiyorum kaç tane olduğunu. Bunu şöyle hanımlar 4'e böleceğim. Pardon, 3'e böleceğim. Şöyle bakın, burası 11 tane saydım. 11'de eğer eşit bir şekilde burası da aynı buranın sayısında olacak. Bu ikisinin toplamı hem öne bakın hem şu ön göğüs kısmına hem de koltuk altına kalması için şimdi eşit sayıda. Ben şimdi 11 tane saydım ama denk gelip gelmeyeceğini göreceğiz şimdi. Bakalım burada da 11 tane saymam gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane saydım burayı da hanımlar. Şöyle bir tane ben işaret koyacağım buraya. Şöyle ipimin ucunda. Evet, bakın şöyle bir tane parça ip buraya işaret koydum. Şimdi bu arası ikisinin toplam sayısı olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 demek ki buradan azaltacağız. 14, 15, 16. Yani burası da şu anda 9 oldu. Bura 9'da oldu. Burası da 9. Burayı da 9'a indireceğim. Şimdi hanımlar burası bizim arka kısmı. 9. Evet hanımlar şurayı 9 tane koydum. Burası bizim 6 tane arka kısmı olacak. Şimdi bu koltuğun altına bakın şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane koltuğun altına ilmek bıraktık. Yani sık iğne. Şimdi buradan tekrar sayacağım. Bakın buraya 9, burayı da 9 tane. Bu arayı da ona göre ayarlayacağım hanımlar. Tığımı ip alıyorum. Şimdi hemen bakın bu şekilde şey yapacağım hanımlar. Kol yapıyoruz şimdi. Bakın kolu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Bu şekilde bebeğimi ölçeyim bakayım omuz kısmı nasıl oluyor. Ona göre devam edeceğim.
9, 10, 11 tane çektim hanımlar. Yani 2 tane de eklemiş oldum. Şimdi bakın burada bizim 3 tane kaydırma yöntemiyle yaptığımız şey var. Onun hemen burada hani 9 tane yapmıştık ya. Bu 8.ye şöyle tığımı taktım. Bakın şu ara bizim koltuk altı olacak. Şöyle ipimi takıyorum buraya. Tığımı ipimi taktım. Böyle çektim ama bu kol oldu şimdi. Şimdi bir zincir çektim, sıkıştırdım. Bu şeyin üzerini, kolun üzerini aynı şekilde burayı ördüğümüz gibi öreceğim. Bakın böyle devam ediyorum. Bütün zincirleri hiç atlamadan geleceğim. İlk zinciri çektiğim yere kadar devam ediyorum. 11 tane zincirin üzerine bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Bura bizim kolumuz oluyor. Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Evet, şimdi bakın burada bir tane çakma sık iğne yapmıştık ya. Onun hemen yanındakine battım. Bak böyle bir kol yaptım. Burayı da aslında çakma yapacaktım. Pardon, unuttum. Hemen yanındakinden devam ediyorum. Hanımlar bakın çakma sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ön kısmı yapıyoruz hanımlar. 10, 11, 12, 13, 13, evet 13 tane olacaktı. Şimdi bakın sonuncuyu da yaptım. 13 tane. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Ha pardon. Yanlış yaptım hanımlar. Burayı yaptık 13 tane. Şimdi buranın altında şöyle ipimi çıkarıyorum. Burada kaydırma yöntemi yaparak geçiş yap. Koltuğun altına yapacağız öncelikle. 2, 3. Bakın 3 tane sine sıkı kaydırma yöntemiyle yaptım. Tığıma ip aldım. Dördüncüye battım. Yani çakma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptım. Bakın çıkardım tığımı.
Burada hanımlar bir tane daha ileri almam gerekiyor. Yanlış yaptım. Burada hani 8.ye battık ya, 9 tane bırakmıştık, 8.ye battık. Burada aynı şekilde olması için burayı bir tane fazla yapacağız hanımlar. Hemen bir tane fazla yapıyorum. O zaman sayı denk gelmez. Şimdi devam ediyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptım. Tığımı çıkardım. Bakın burada en son yaptığım çakma sık iğneye battım. Şöyle şuraya batıyoruz. Yani kaydırma olana değil, çakma sık iğne yapmış olduğumuz yere batıyoruz. Oradan battım. Hemen bakın başlıyorum. Zincirin üzerine böyle çakma sık iğne yaparak sonuna kadar geleceğim. Bu bizim ikinci kolumuz oldu. Devam ediyorum hanımlar. Evet, son bir tane kaldı. Onu da yapıyorum. Bütün zincirlerin üzerine çakma sık iğne yaparak geldim. Hemen şöyle bir tane birleştirmek adına, burası dış tarafa gittiği için şöyle birleştirmek adına şöyle bir tane sık iğne yaptım. Hemen tığıma ip aldım. Devam ediyorum. Bakın 1, 2, burada bizim 8 tane çakma sık iğnemiz olması gerekiyor. 3, 4, 5, 6, hayır, bir tane de buraya battığımız için 7 oldu şimdi. Bir tane daha yapacağım, 8. Evet, bakın bu şekilde. Şöyle katlıyorum. Bakın tam eşit geldi hanımlar. Yani bunu ben hani bu sayıları yaptım. 7 bura, 4 bura, 13 de burası ön kısmı. Burada aynı şekilde ama sizin ipiniz hani bunun daha az koymuş olabilirsiniz bu sayıyı. Şu komple sayıyı daha az koymuşsanız eğer, o zaman ona göre buraların sayısını azaltacaksınız. Şimdi bir zincir çektim. Hemen battığım yere batıyorum. Şöyle iniyorum. Bakın aşağı doğru iniyorum hanımlar. Yani biz şu anda arkadayız.
Aşağı doğru iniyorum. 3 tane mi bakayım? 4 tane buraya battım hanımlar. Evet, en sonuncuydu. İlk çekmiş olduğum zincire battım. Dördüncüyü. Şimdi hanımlar bu tarafa doğru geleceğim. Böyle bu ilk yapmış olduğum zincirim, bütün zincire sık iğne yaparak, çakma sık iğne yaparak devam edeceğim. Bu arada da başlamış olduğum ipi içinde kaybetmeye çalışıyorum. Şöyle bakın, kaybediyorum. Evet, bu şekilde hanımlar buraya kadar geleceğim. Hatırlarsanız o modelde şurası 3 sıraydı. Şurayla birlikte 4 sıraydı. Ben şimdi bunu başa çıkacağım. Buraya ilik yapacağım dövme için. Sonra da altının ajurlu yerini, delikli yerini yapacağız. Şimdi bu sıramı başa çıkıp geleceğim. Sıramı başa çıktım. Buraya da diğer kenarda yaptığım gibi şöyle çakma sık iğne yapıyorum. 4 tane yaptım. Dördüncü yapıyorum şu anda. Bakın bu şekilde yaptım. Geri dönüyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Ay, ipim yarıldı. Hemen zincirin köküne bir tane battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yeterli sanırım. 6 tane zincir çektim. Burada bakın 1, 2 tane bıraktım. Üçüncüye battım. Şimdi bir tane de şuna batayım. Evet, şimdi hanımlar bakın şöyle göstereyim. Bakın şimdi şurayı yapacağım hanımlar. Burası da kaç sıra? 1, 2, 3 sıra. 3 sıra yaptıktan sonra en son bir sırada sık iğne altına gidiyoruz. Bitiyor. Bu kadar kolay bir model. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Bir tane bıraktım, ikinciye batıyorum. Ters yüzündeyiz. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4. Bir bıraktım, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın bir tane bu değil, buna. 1, 2, 3, 4. İkinciye battım. Bu şekilde hanımlar başa kadar gidip döneceğim.
Sıramı başa çıktım. Bakın bu şekilde 4 zincir çektim, battım. Şimdi iki zincir çektim şu yaptığım boşluğa. Hani en son yaptığıma batıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde bu sıramı da böyle başa çıkacağım. 4 tane zincir çekip bu boşluklara, biraz önceki yapmış olduğum zincirlerin boşluğuna batıyorum hanımlar. Şöyle böyle sık iğne ile batıyorum. Böyle bir sıra daha buraya gideceğim. Geriye gelip buraya kadar öreceğim aynı şekilde. Sıramı gittim, başa döndüm. Bakın 1, 2, 3. Şimdi 4. sıradayım. Bu zincirli olan sıra. Bu son sıramıza hanımlar şöyle 3 zincir çekiyorum. Diğeri gibi 4 tane çekmiyorum. 3 tane çekip hemen diğer boşluğa batıyorum. Bu son sıramız, yani sık iğneden sonra önceki son sıra. Düz tarafa döndüğümüz zaman bir sırada sık iğne yaparak geleceğiz ve bitireceğiz. 2, 3 tane, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, bu şekilde sıramı tamamlayıp döneceğim. Zaten bitti ya gel ki. Şöyle bakın devam ediyorum. 2, 3 sonuna geldim. Bakın bu şekilde yaptım. Geri dönüyorum. Bir zincir çektim. Şimdi en son sıramız burası. Tığıma ip aldım. Bu şeyin içine 2, 3, 3 tane boşluğa geçtim, diğer boşluğa. 1, 2, 3 tane de buraya. Geçtim diğer yuvaya. Buraları bu şekilde bu yaptığımız 3 zincirle buraya geldiğimiz yerleri bütün hepsini üçer üçer çakma sık iğne yaparak başa kadar geleceğim. Evet hanımlar, bakın son hali böyle yaptım, bitirdim. Şöyle altında dediğim gibi bir sıra sık iğne gittim, bitti. Sanırım bu kadarca yeterli. Diğer parçasını da bir başka bölümde anlatmaya devam edelim inşallah. Rabbimizin verdiği sürece. Bir buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.